Kısasta sizin için hayat vardır, ey akıl sahipleri, umulur ki sakınırsınız.
Beşeri kanunlar lastikli olduğu için kimse bundan razı değil. Bu sebepten her 3-5 senede bir değişikliğe gidilir. İlahi kanunlar ise ezelden geldiği için ebede gidecektir ve her dönemde güncelliğini muhafaza etmektedir. Bunlardan birisi de kısastır. Bugün kısas olsaydı ne Ramazan Hoca ne de taksici bu kadar kolay öldürülebilirdi. Cezalar caydırıcı olmadığı için caniler bu kadar kolayca hareket ediyorlar. Düşünsenize, bir yakınınız öldürüldü. Katili hapse giriyor ve bu kadar katil, hırsız ve caniye bizzat ödenen vergilerle bakılıyor. Bir sürü adli meşguliyet, bir sürü cezaevi inşaatı, bir sürü personel çalıştırılması hep bu katillerin yaşatılması için yapılıyor. Bir düşünelim, çocuklara önce tecavüz edip sonra onu parçaladıktan sonra gömen bir adamın cezası ölene kadar devlet tarafından beslenmesi mi olmalı? Böyle bir anneyi bu ceza teskin eder mi? Ne yaparsa yapsın katil öldürülemez felsefesine sığınanlar bugünkü cinayetlerin en büyük mesulüdürler. Elinden geldiği halde idamı getirmeyenler de bunun sorumluluğu içindedirler. Bu çerçeve içerisinde sizi tekrar düşünmeye davet ediyoruz.